Otomobil teknolojisi üzerine bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Ee, bugün masamızda gerçekten de çok konuşulan bir konu var. Hani özellikle uzun yolculuklarda hepimizin aklının bir köşesinde duran o meşhur menzil kaygısı var ya.
Ah evet, o bitmeyen kaygı. İşte onu tarihe gömmeyi vaat eden bir teknolojiye bakacağız. Elimizde de iki farklı kaynak var. MyNet Haber ve Donanım Haber. İkisi de Çinli üretici XPeng'in bu soruna nasıl yaklaştığını anlatıyor.
Aynen öyle. Ve ilginç olan bu iki kaynak bize biri S U V, diğeri sedan olmak üzere iki farklı model üzerinden aslında aynı etkileyici teknolojiyi sunuyor.
Evet.
Bizim görevimizde bu E R V denilen, yani menzili artırılmış elektrikli araç teknolojisinin tam olarak ne olduğunu anlamak. Yani bildiğimiz hibritlerden ne farkı var? Neden bir anda Çin'de bu kadar popüler oldu?
Ve tabii en önemlisi, o manşetlerdeki akıl almaz menzil rakamları sizin gibi bir sürücü için gerçekte ne anlama geliyor? Kesinlikle. O zaman hadi bu rekorların arkasında ne varmış bir bakalım. İlk kaynağımızla başlayalım, MyNet Haber. Başlık oldukça iddialı, menzil kaygısı tarih oluyor. Bahsedilen araç da XPeng G yedi. Tam dolu batarya ve yakıt deposuyla bin altı yüz kilometrenin üzerinde. Hatta tam rakam bin yedi yüz dört kilometre.
Evet, bin yedi yüz dört kilometre menzil sunan bir hibrit S U V. Yani bu rakam kulağa neredeyse bilim kurgu gibi geliyor.
Geliyor çünkü gerçekten de sıra dışı bir rakam. Ama burada hemen bir parantez açıp önemli bir datayı netleştirmemiz lazım.
Tabii.
Bu bin yedi yüz dört kilometrelik menzil, Çin'in kendi yerel ölçüm standardı olan C L T C'ye göre hesaplanmış bir değer.
Hah, evet. O C L T C meselesi önemli. Genelde daha yüksek çıkıyor, değil mi?
Aynen öyle. Genel bir kural olarak C L T C standardı bizim Avrupa'da daha aşina olduğumuz W L T P'den veya Amerika'daki E P A standardından çok daha cömert sonuçlar verir.
Ne kadar cömert mesela?
Yani kabaca bir hesapla C L T C değerinden yaklaşık üçte birini düştüğümüzde daha gerçekçi, daha muhafazakar bir E P A değeri elde ederiz. Bu durumda aracın menzili E P A'ya göre yaklaşık bin yüz yirmi kilometre gibi bir rakama denk geliyor.
Anladım. Durumu netleştirdiğiniz için teşekkürler. Ama bir dakika, bin yüz yirmi kilometre bile hala inanılmaz bir rakam. Yani
Evet, hala muazzam bir değer elbette.
Yani İstanbul'dan yola çıksanız neredeyse bütün Türkiye'yi tek depoyla dişebilirsiniz demek bu. Peki bunu nasıl başarıyorlar? İnsanın aklına ilk gelen şey herhalde içine dev gibi yüz litrelik bir yakıt deposu koydular oluyor ama sanırım işin sırrı bu kadar basit değil.
Değil, kesinlikle değil.
Bu aracın çalışma prensibi o bildiğimiz hibritlerden farklı değil mi?
Çok farklı ve işin kilit noktası da tam olarak burası. Bu araç menzili artırılmış elektrikli araç, yani E R E V olarak adlandırılan bir sisteme sahip.
E R E V.
Evet, şimdi burada E R V'yi klasik bir plug-in hibritten yani P H V'den ayıran en temel farkı anlamak çok önemli. Geleneksel hibritlerde benzinli motor ne yapar? Batarya bittiğinde ya da ani bir güç gerektiğinde tekerleklere doğrudan güç verir.
Doğru.
E R V'de ise durum tamamen farklı. Şöyle düşünün, bu aslında tekerlekleri her zaman elektrik motoruyla dönen tam bir elektrikli otomobil.
Her zaman mı?
Her zaman içindeki o bir nokta beş litrelik küçük benzinli motorun tek bir görevi var, bataryayı şarj etmek. Yani o motor tekerleklere asla dokunmuyor, sadece arka planda sessizce çalışan bir jeneratör. Bir nevi taşınabilir güç bankası gibi.
Bir dakika, bu çok önemli bir detay. Yani benzinli motor tekerlekleri hiçbir zaman doğrudan döndürmüyor, öyle mi? Bu tüm hibrit algısını değiştiriyor.
Hiçbir zaman.
O zaman bu araç her koşulda hızlanırken, yavaşlarken tamamen bir elektrikli otomobil gibi hissettiriyor olmalı. O anlık tork, o sessizlik, hepsi mevcut yani.
Tam olarak öyle. Sürüş deneyiminiz yüzde yüz elektrikli. Benzinli motor sadece bataryadaki elektronları yenilemek için var. G yedi modelinde elli altı kilowatt saatlik oldukça büyük bir batarya paketi ve buna ek olarak yaklaşık altmış litrelik bir yakıt deposu var. İşte bu ikilinin birleşimi o devasa menzili ortaya çıkarıyor.
Anladım.
Ama işin asıl etkileyici kısmı MyNet'teki kaynağında altını çizdiği gibi aracın sadece elektrikle gittiği menzil.
Evet, o kısım benim de çok dikkatimi çekti. Kaynağa göre dört yüz otuz kilometre. Bu tek başına birçok tam elektrikli arabanın toplam menzilinden daha fazla.
Kesinlikle. O dört yüz otuz kilometrelik saf elektrikli menzil, tabii yine C L T C standardına göre kendi sınıfındaki bir plug-in hibrit S U V için bir rekor.
Bunun E P A karşılığı ne olur kabaca?
E P A eşdeğerini yaklaşık üç yüz yirmi kilometre olarak düşünebiliriz. Bu şu demek, günlük kullanımda yani işe gidip gelirken, çocukları okuldan alırken benzinli motoru belki de haftalarca hatta aylarca hiç çalıştırmadan bu aracı tam bir elektrikli otomobil olarak kullanabilirsiniz. Bu müthiş bir şey. Yani bu aslında şehirde yaşayan ve nadiren uzun yola çıkan biri için ikinci bir benzinli araca sahip olma ihtiyacını tamamen ortadan kaldırıyor. Tek bir araçta her şey var.
Aynen öyle. Hem sıfır emisyonlu şehir içi sürüşü hem de sınırsız uzun yol imkanını bir arada sunuyor.
Bu gerçekten inanılmaz bir günlük kullanım senaryosu. Ve anladığım kadarıyla bu güçlü batarya ve E R V kombinasyonu sadece bu S U V'ye özel bir durumda değil.
Değil.
Elimizdeki diğer kaynak olan Donanım Haber, XPeng'in P yedi Plus adında bir sedan modelinde de aynı felsefeyi sürdürdüğünü gösteriyor. Yani bu tek seferlik bir deneme değil, belli ki bir strateji. Evet, bu çok önemli bir nokta. İki model arasındaki bu teknolojik tutarlılık, XPeng'in bu yola ne kadar inandığını gösteriyor bize.
P yedi Plus sedanın da saf elektrik menzili tıpkı S U V modelindeki gibi dört yüz otuz kilometre. Yine S L T C.
Aynı standart rakamı belirlemişler.
Evet, bu rakam XPeng'in günlük kullanım için belirlediği bir standart gibi görünüyor. Toplam menzili ise aerodinamik avantaj sayesinde S U V'dan biraz daha yüksek bin elli kilometre olarak belirtilmiş.
Ve sanırım bu sadece Çin içinde değil.
Kesinlikle değil. Donanım Haber'in belirttiğine göre bu sedan otuz altı ülkede satışa çıkacakmış. Bu da teknolojinin küresel bir hedefi olduğunu gösteriyor. Ancak bu araçların paylaştığı ve belki de menzil kadar önemli olan bir diğer kritik özellik daha var.
Şarj teknolojileri mi?
Tam üstüne bastınız. Şarj teknolojileri.
Evet, MyNet'teki haberde G S S U V için on iki dakikada yüzde seksen şarj gibi bir süreden bahsediliyordu. Şimdi bu aklımı karıştıran bir şey. Bu kadar büyük bir bataryanız ve benzinli bir jeneratörünüz varken insan hızlı şarja neden bu kadar önem verir diye düşünüyor ama.
Ama bu elektrikli araç kullanımındaki en büyük sıkıntılardan birini tamamen ortadan kaldırıyor.
Kesinlikle. Peki bu nasıl mümkün oluyor? on iki dakika nedir?
Buradaki sihirli kelime sekiz yüz volt. Her iki araç da sekiz yüz voltluk bir güç aktarım mimarisine sahip.
sekiz yüz volt. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Standart bir elektrikli otomobilin şarj sistemi evinizdeki normal bir su borusu gibi ise sekiz yüz volt mimarisi bir itfaiye hortumu gibidir.
Vay, güzel benzetme. C olarak adlandırılan çok yüksek şarj hızlarına olanak tanıyor. Ve L F P yani lityum demir fosfat kimyasına sahip bataryanın sadece on iki dakikada yüzde ondan yüzde seksen doluluğa ulaşmasını sağlıyor.
L F P
Batarya dediniz. Bu da önemli bir detay sanırım.
Neden özellikle bu batarya tipi tercih ediliyor? Daha ucuz olduğu için mi sadece?
Harika bir soru. Maliyet bir sebep, evet, daha uygun maliyetliler ama tek sebep bu değil. İkincisi, nikel ve kobalt gibi hem tedariki zor hem de etik açıdan tartışmalı materyalleri içermiyorlar. Bu da onları daha sürdürülebilir kılıyor.
Ha, anladım.
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, termal olarak çok daha kararlı ve güvenliler, yani aşırı ısınma riskleri daha düşük. Bu da onlara bu kadar yüksek hızlarda güvenle şarj yapabilme imkanı tanıyor. Yani XPeng hem maliyeti düşürmüş hem de güvenliği ve şarj hızını arttırmış oluyor.
Anlıyorum. Yani özetle elinizde muazzam bir toplam menzil var. Şehir içi kullanım için fazlasıyla yeterli bir saf elektrik menziliniz var. Olur da uzun yola çıkarsanız diye benzinli bir güvenceniz var ve eğer uygun bir şarj istasyonu bulursanız neredeyse bir benzin deposunu doldurma süresinde aracınızı şarj edebiliyorsunuz.
Resmen elektrikli araçlarla ilgili tüm endişeleri tek bir pakette çözmüşler.
Aynen öyle. Formül bu.
Elektrikli araçlara geçişin önündeki tüm psikolojik ve pratik engelleri yıkmaya odaklanmış bir mühendislik yaklaşımı var burada.
Peki, bu beni asıl büyük soruya getiriyor.
Bu teknoloji bu kadar çekici ise neden özellikle Çin'de bu kadar büyük bir patlama yaşıyor?
Evet.
Sonuçta Çin'in dünyanın en geniş ve en gelişmiş hızlı şarj altyapısına sahip olduğu söyleniyor. Mantıken orada insanların menzil kaygısının en az olması gerekmez mi? Neden tamamen elektrikli bir araç yerine böyle bir ara çözüm tercih ediyorlar?
Bu işin en ilginç kısmı ve cevap tek katmanlı değil, kaynakların da belirttiği gibi konu sadece teknoloji değil, aynı zamanda psikoloji ve coğrafi gerçekler. Birincisi, evet, Çin'in devasa bir şarj ağı var ama ama Çin aynı zamanda devasa bir ülke.
Ama
Bu ağ Pekin, Şangay gibi mega şehirlerde çok yoğun olabilir ama bu şehirlerin dışına çıktığınızda daha az nüfuslu bölgelerde seyrekleşebiliyor veya istasyonların güvenilirliği düşebiliyor. Dolayısıyla o ya şarjım biterse kaygısı özellikle tatil dönemlerindeki uzun yolculuklarda hala çok gerçek.
Yani altyapı var ama ülkenin büyüklüğü karşısında hala yetersiz kalabildiği noktalar oluyor. Kesinlikle. İkinci ve belki daha da önemli bir pratik sebep var. Evde şarj imkanı. Nasıl yani?
Çin'deki şehirli nüfusun çok büyük bir kısmı bizim de aşina olduğumuz gibi devasa apartman bloklarında yaşıyor. Bu insanların müstakil evlerdeki gibi kişisel garajları ve evde şarj üniteleri kurma imkanları yok.
Doğru, bu çok mantıklı.
İşte E R V V bu insanlar için her gün iş çıkışı şarj istasyonu arama veya sıra bekleme stresini tamamen ortadan kaldıran mükemmel bir çözüm.
Yani her gün şarj etmek yerine haftada bir veya ayda bir benzin istasyonuna uğrayıp jeneratörü doldurmak çok daha pratik geliyor onlara.
Tam olarak bu. E R V V bu iki dünyanın en iyi yönlerini birleştiriyor. Günlük işe gidiş gelişleriniz için temiz, sessiz ve ucuz bir elektrikli otomobil sunarken, uzun tatil yolculukları veya şarj imkanı bulamadığınız anlar için bir benzinli jeneratörün getirdiği o mutlak güvenceyi sağlıyor.
Bu psikolojik rahatlık paha biçilemez sanırım.
Kesinlikle. İşte bu yüzden pazar bu yöne doğru kayıyor. Normalde sadece tam elektrikli araç üretmesiyle bilinen XPeng'in ve hatta kaynakların bahsettiği gibi teknoloji devi Xiaomi'nin bile artık E R V V modelleri planlaması.
Evet, Xiaomi de giriyormuş bu işe.
Girmesi veya piyasaya sürmesi çok önemli bir sinyal bu.
Yani bu tek bir şirketin denemesi değil, pazarın genel bir eğilimi haline gelmiş durumda. Hatta kaynaklarda Xiaomi'nin G yedinin rekorunu kırabilecek yetmiş kilowatt saatten daha büyük bataryalı bir model üzerinde çalıştığı söyleniyor. Bu resmen bir E R V silahlanma yarışına dönmüş.
Aynen öyle ve bu yarış en çok sizin gibi tüketicilere yarıyor. Rekabet demek, daha iyi teknoloji, daha uzun menziller ve en önemlisi daha uygun fiyatlar demek.
Fiyatı ne kadar bu arada?
G yedinin Çin'deki başlangıç fiyatının yaklaşık otuz iki bin dolar olduğunu düşünürsek, sunduğu teknolojiye göre ne kadar rekabetçi bir konumda olduğu daha iyi anlaşılır.
O zaman bu incelemeden çıkarılacak ana noktaları sizin için bir özetleyelim.
XPeng hem G yedi S U V hem de P yedi Plus Sedan ile E R E V teknolojisini kullanarak araç menzili algısını temelden değiştiriyor.
Kesinlikle.
Çığır açıcı. Temel fikir aslında çok basit ve güçlü. Günlük kullanımınız için bataryası birçok tam elektrikli araçtan bile daha büyük olan son teknoloji ürünü bir elektrikli araca sahip oluyorsunuz.
Evet.
Ama o nadir uzun yolculuklar içinde kaputun altında bir güvenlik ağı, yani benzinli bir jeneratör taşıyorsunuz. Bu menzil kaygısı denilen o psikolojik bariyeri tamamen ortadan kaldırıyor.
Ve buna bir de ultra hızlı şarj ekleniyor.
Aynen. Bu teknolojinin ultra hızlı şarj imkanıyla birleşmesi elektrikli araçlara geçişin önündeki en büyük iki engeli de aşıyor. Şimdi kendi sürüş alışkanlıklarınızı bir düşünün. Bir günde üç yüz kilometreden fazla yolu ne sıklıkla yapıyorsunuz? Çok nadir. Belki yılda birkaç kez.
İşte çoğu insan için bu tür bir araç zamanın yüzde yüz doksan dokuzunda saf bir elektrikli otomobil gibi çalışır ve o jeneratör yalnızca yılda bir ya da iki kez yapılan o uzun tatil yolculuklarında devreye girer.
Bugün menzil kaygısını hem teknolojik hem de psikolojik olarak ortadan kaldırmayı amaçlayan ve elektrikli araç dünyasında yeni bir sayfa açan E R E V teknolojisini ve XPeng'in bu alandaki öncü modellerini enine boyunca inceledik.
Bu konuyu kapatırken aklınızda kalması için bir düşünce bırakmak istiyorum. Bu E R E V araçlar teknolojik bir sorunu çözdükleri kadar bir algı sorununu, yani menzil kaygısını da çözüyorlar. Bu kesin.
Kesinlikle.
Peki, gelecekte bataryalar daha da ucuzlayıp, şarj ağları kusursuz hale gelip, menziller standart olarak bin kilometreyi aştığında bu geçiş dönemi araçları piyasada kalıcı bir yer mi edinecek, yoksa tamamen elektrikli bir geleceğe giden yolda zekice tasarlanmış bir basamak olarak mı hatırlanacaklar?
İlginç bir soru, hatta daha da provokatif bir soru sorayım. Bu benzinli güvenlik ağı o kadar kullanışlı ve rahat hale gelirse, insanlar onu fişe takma zahmetine girmeyi unutur mu? Ve bu durum, bu teknolojinin asıl amacına, yani emisyonları azaltma hedefine zarar verir mi? İşte bu, üzerinde düşünmeye değer bir soru.